Buyurun.
Müsait misiniz Ayfer Hocam?
Müsaitim hocam, buyurun.
Yani çok önemli olmasa tabii rahatsız etmezdim de. Seninle artık konuşmamız şart oldu. Yani bıçak kemiğe dayandı hocam.
Aman hocam iyi düşündün mü? Vereceğim cevap üzebilir.
Ha, durum o kadar mı vahim yani? Hiç umut yok mu?
Nah! Umut en kötüsü. Sakın! Beklentilerle gerçekleşenler arasındaki boşluk birçok hastalığa davetiye. Bu boşluğu ne kadar azaltırsak geçiş kolaylaşır. Sıfır umut en iyisi. Hayat uzatır.
Hmm. E, ne yapacaksınız hocam peki? Yani planınız nedir?
Benim mi?
Ha.
Şahsen ben böyle bir durum yokmuş gibi devam edeceğim. Size de öneririm.
Allah çok şaşırdım resmen. Kabul etmediniz yani hocam.
<laughs> Buna şaşırmanız da beni şaşırttı.
Yani tabii sizin için kolay olabilir de e ben şimdi nasıl sırt çevireyim Oğulcan'a? Kaç yıllık yeğen sonuçta. Atsan atılmaz, satsan beş kuruş etmez. Yani evde millet besmeleyle bakıyor hocam çocuğun suratına. O derece çirkinleşti yani.
Oğulcan mı? Yeğeninizin konuyla ilgisi ne?
Yani ergenlik yüzünden çocuk bu aralar bir tuhaf. Sizin de mesleğinize verdiğiniz önem malum. O yüzden yani bu konuyu direkt sizinle görüşelim istedik.
Ay çok iyi düşünmüşsünüz. Benim de aklıma gelmişti. Yani çok doğru düşünmüşsünüz. Şey yaptınız mı hiç? Gözlem yaptınız mı? Oğulcan evde nasıl?
Vallahi evdekilerin hali perişan hocam. Çocuk çığırdan çıktı. Her gün yeni bir macera, destek almamız şart.
Hocam, ben de ailesiyle görüşecektim. Yaklaşın fısıldayacağım burada.
Buyurun.
Aramızda kalsın, geçen ders camdan dışarı bakıp havlayarak bütün kedileri kovdu.
Ha, o ergenlikten değil hocam. Oldum olası kedi sevmez, cinsi böyle. Yani geldiğinde öyleydi.
Nereye geldiğinde?
Dünyaya, yani doğuştan huy öyle.
İyi de havladı diyorum, hırladı.
Ee, yani nasıl kovsun başka türlü kediyi hocam değil mi? Karşısına alıp konuşsa anlayacak mı ki hayvan?
Vallahi benimki anlıyor.
Sizin kediniz mi var hocam?
Hmm.
Ha, bizim de vardı. Oğulcan çok havlayınca bir arkadaşa verdik onu.
Hocam, benim ufak bir işim var. Vaktim de birazcık.
Aha, pardon, çok pardon. Çenem düştü birazcık. E, ya bu konuyla ilgili Oğulcan'ın babası sizinle görüşmek istiyordu hocam. Bunu nasıl yapsak?
Babası mı? <laughs> Emin misin?
Ha, öyle dedi. Aslında telefonla soracaktı da sizin numaranız bende olmadığı için. Ha, verirseniz numaranızı ben kardeşime vereyim.
Gerek yok hocam. Ben böyle şeylerin yüz yüze konuşulmasının daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Aynen, aynen. Aslında sosyal medyadan soracakmış da sizin isminizi bulamamış.
Ee, öyle dedi yani kardeşim. Eğer dedi Ayfer Hoca'nın dedi bir niki başka bir niki falan.
Kullanmıyorum ben hocam. Kullanandan da haz etmiyorum. Oldu mu? <laughs> Kendisine söyleyin iki saat sonra odama gelsin. Şimdi bir gazeteden gelecekler röportaj yapmaya benimle. O bitsin görüşelim, oldu mu?
Çok sevindim. Yani e, röportajı ayrı sevindim. Yeğenim için de çok teşekkürler. İyi günler hocam.
İyi günler.
Soğusun.
Anneciğim ben yalnız hiç bilmem fal bakmayı.
Yok kızım. Kerami babam bakacak. Ay adam bu iş için yaratılmış. Günah olur diye ticarete dökmedik biz bu işi. Ay neyse ben ne diyecektim?
Buyur anneciğim.
Yok kızım ben ne diyecektim? Unuttum. En son ne konuştuk biz?
E şeyi konuştuk anneciğim, Ayfer dedin ben bilmiyorum dedim. Bunlar, bunlar konuşuldu.
Ha işte baktım ki ben de bilmiyorum. Sonunda dedektif tuttum.
Ay yok canım daha neler. Anne, bak bir tuhaf bir cins huylarım var ama artık bu kadar da değil. Yaptın mı anne?
Beş burma bileziği anlaştık. Tabii bende üç tane vardı. Diğer altınlarım işlemeli olduğu için olmadı. Sen bana iki burma bilezik ver, borç, sonra hesaplaşırız çocuğum.
Ben niye para veriyorum? Benle ne alakası var?
Evine girip çıkacak. Yaptıkları her çocuğun mirasta payı var. Benim gelinim olacaksa senin eltin olacak. Biz bu savaşta aynı cephedeyiz Aslı.
Anne, aşkla en yan yana gelmeyecek kelime savaş.
Aşk ve Savaş filmi bile var. Televizyonda her gördüğümde izlerim.
O yüzden filmi var ya anneciğim, Star Trek gibi mesela. Yani sokakta çok rastlanmıyor ya öyle şeylere. O yüzden filmini yapıyorlar.
Ben o iki bileziği alacağım senden. Bak uzadıkça vaktinden gidiyor.
Anneciğim bende ne arasın burma bilezik? Ben hayatımda takmadım burma bilezik.
Nasıl yani?
Siz biriktirdiğiniz paralarla altın almıyor musunuz?
Yo, bankada.
Sebep?
Güvenlik anneciğim, önce güvenlik.
Aslı saçma sapan konuşma be evladım. İnsanın kendi bedeninden daha güvenli bir yer olabilir mi sence? Ha? İsteseler de soyamazlar. Ah. Bak çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Çünkü ben bunları çocukluğumda takmıştım. Sonrasında şiştim tabii, kilo aldım, böyle oldum. Ama olsun, resmen ayaklı kasayım.
Anneciğim şöyle yapalım mı?
Hı.
Şimdi bende bir miktar döviz var. Ben onu sana takdim edeyim. Sen git istediğini al. Ben de işime gücüme devam edeyim, olur mu?
Paranla beni susturmayı teklif ediyorsun yani, öyle mi? İşte şimdi seninle aynı dilden konuşmaya başladık. Gördün mü bak? Bizim de anlaşabileceğimiz konular varmış. Neredeydi şu para? Getir. Bir an önce getir, dedektif ayıp olmasın. Çıkarlar ortak olunca herkes dost olur tabii.
Aşk hayatı şüphesiz o kişinin iş hayatına da yansır, olumlu ya da olumsuz. Birey kendini ilişki yaşamak durumunda hissetmemeli. Ne yazık ki günümüzdeki en büyük yanılgı da bu.
Peki Ayfer Hanım, e, bir ilişkiye başlamadan önce okurlarımız nelere dikkat etmeli sizce? Hani bir ilişkide olmazsa sıkıntı yaratırım dediğiniz şey ne mesela?
Sıkıntı yaratmak mı?
Ee, şey hissetmek diyecektim. Yani sıkıntı hissi veren şey manasında diyecektim. Kusura bakmayın, eğitimli insanlarla iletişim kurmakta biraz zorlanıyorum. Biz çok yerel bir gazeteyiz.
<laughs> Ay çok iyi anladım. E tabii konuklar hep mavi yaka olunca. <laughs>
Yok, polo yaka bizimkiler. Esnaf ve zanaatkarlar. Tüysüz olanlar bisiklet yakaya geçtiler ama diğerleri hala polo mecburen yani.